Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'de meydana gelen deprem felaketinin hemen ardından arama kurtarma çalışmaları için bölgeye gelen İspanyolları şaşkına çeviren bir olay yaşandı. Kahramanmaraş merkezli ve on ili etkileyen depremlerin ardından başlatılan arama kurtarma çalışmalarına katılmak üzere İspanya'dan İstanbul'a gelen ekip, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait askeri kargo uçağıyla Adıyaman'a gönderildi. İspanya'nın Sevilla, Valencia, Granada ve Almeria şehirlerinden kırk altı kişilik arama kurtarma ekibini taşıyan uçak gece saatlerinde İstanbul Havalimanı'na indi. Aralarında itfaiyecilerin de bulunduğu İspanya ekibinin yanında on dörtte arama köpeği bulunuyor. Türkiye'deki deprem arama kurtarma çalışmaları içinde yer alan onlarca ülkeden biri olan İspanya'nın arama kurtarma ekipleri, Twitter hesabından bir paylaşım yaptı. Paylaşımda deprem bölgesinde kendilerine verilen pidenin fotoğrafını paylaşan görevliler şunları yazdı: Bu yiyecekleri teslim etmemiz için yolda bizi adeta durdurdular, kahvaltı ve tatlı parasını vermemize izin vermiyorlar, bütün insanlar acil durum ekiplerine döndü. Unutma, kahramanlar onlar. Biz sadece sizin umudunuz.